Başlayalım. Mutfağın 7 metrekare. Biz öncesinde %100 uzlaşmayla bu işi yapmak niyetindeyim. Huzurla başınızı yastığa koyarak uyuyabileceğiniz bir ev haline dönüşsün istiyoruz bir. Evlatlarınızı o evde bıraktığınızda aklınız evlatlarınızda kalmasın diye düşünüyorum. İki. Bugün sizden para isteyen bir belediye başkanı yok. Parayı ne zaman ödemeye başlayacaksınız? Evleriniz bittiği zaman. Kapalı otoparkıyla, sosyal tesisiyle, çocuk oyun alanlarıyla, sağlam binalarınızla bir kentsel dönüşüm yapalım arzusu içerisindeyiz. Evlatlarınızı, torunlarınızı, sizleri o dayanıksız evlerden 2 sene sonra huzurla yaşayacağınız evlere geçirmeye çalışan bir belediye başkanı var.